Ey bileği kavi yiğitlerim! Ey çatal yürekli erlerim! Ey Allah yoluna baş koyan mücahitlerim! Onlar paslanmış gönülleri, bedbaht talihleriyle diyar-ı İslam'ın kalbine zehirli bir hançer gibi saplanmış durmakta. Tarihe hüküm vermek dilerler. Nice desise, nice oyun çevirirler. İnanın, inanın ve iman edin ki bu zalimler, bu sefiller, bu celseye hüküm veremezler. Hazır olun bozkurtlar. Şimdi hüküm sırası sizdedir.